Merhabalar, tekrardan Hellcase'teyiz. Bugün bakiyemiz güzel. bin yedi yüz dolarlık bir bakiyemiz var. Bunu bugün büyük kasalarda deneyeceğiz. Ve açıkçası büyük kasalardan ne kadar kar edilebilir bunu göstermek istiyorum biraz da. Aynı zamanda görmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda pek iyi davranmadılar bize. Genelde indirimli kasalar pek ödemez. Özellikle benim için çok kötüler. O yüzden Riptide'dan başlayacağım. Kötüden başlayıp iyiye doğru gitmeyi umuyorum. Şöyle iki tane falan açabiliriz. Çok abartmayacağım. Gut Knife berbat. Berbat. Çok zarar olmaması lazım yine de. yüz on, yüz kırk verdik. otuz dolar zarar. Bu kasalar çok batırmamalarıyla güzeller ama bu da kırk dört, bu da ucuzdur. Bu da yüz bir. Madem kırk kırk gidiyor, bir kere daha açayım ve bitireyim bu kasayı. Orada kalaydın iyiydi. Ne kadarmış o? üç yüzden başlıyormuş. Gamma Doppler tabii de daha iyi de. Saldım bunu. Hiç gerek yok onu zorlamaya. Her zamanki kasalarımız var. Ruby Sheriff, Long Prince gibi. Ama bunlardan önce birkaç tane farklı kasa denemek istiyorum büyüklerden. Çok büyük olmasa da Skyflare deneyeceğim. Şöyle iki iki açacağım. Bu kasanın cidden güzel olduğunu düşünüyorum ama tam potansiyelini bize gösteremedi. Yine kötü geldi. Bir kere daha açacağım ama. Şans vereceğim bir daha. yetmiş dört baya kötü. Yarı yarıya gitti. Eyvah. Peki peki peki. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kötü. Aa. Kar. İlginç bir şekilde. <laughs> Geldik şimdi biraz buradan açacağız. Bir Tiger Tooth deneyeceğim. Bir de Lore deneyeceğim. Önce Tiger Tooth'la başlıyorum. Uf, şöyle bir tane açalım. iki yüz yetmiş dolar. Biraz fazla. Yapma be. Bizim Tiger Tooth'umuz bayonetti. Keşke orada kalsaydık. iki yüz sekiz, yetmiş dolar zarar. Bir tane daha açtım. Bir daha da açamam zaten bunu. Yine mi Navaja ya? Anlıyorum yüzde yetmiş üç de kardeşim, yani yüzde yirmi de diğerleri var. En azından Shadow Daggers verseydin. O ne kadarmış? iki yüz otuzdan başlıyormuş. Hadi bir kere daha o zaman. yüzde yetmiş beş dörtte üç olur. Evet, bu sefer diğer uca dokunduk diyelim. iki yüz otuz yine kötü. Bizi memnun etmez. Lore. Lore'dan iki tane açacağım sadece. Şu bir. Çünkü buradan Chantico'nun ateşi çıkma ihtimali çok yüksek. Ve o çıktığında da batırıyor. Kötü batırıyor hem de. yüz. Bir tane daha açıyorum.
Kalsan orada be. Kalsan orada be. Hani tamam lore falan vermiyorsun da bari. Shadow Daggers var. otuz üç dolar eyvah. Kaç. Bu kasalar içimizden geçti maalesef. Big ama bir Skeleton deneyebilirim. Aynı zamanda M dokuz ve Talon da varmış. Butterfly hiç denemeyeceğim bile. O zaman şöyle yapalım. Bir tane Gamma deneyeyim. Bir M dokuz deneyeyim, bir de Skeleton deneyeyim. Çünkü çok batırmayacaklar biliyorum. Hemen şöyle bir göz atacağım. Oo, bu batırabilir aslında ya. Abi bir tanecik. Eyvah. yüzde yirmi dokuz şansı vardı. yüz seksen. yüz dolar kaybettik. seksen ama yüz diyelim biz ona. Sırada Skeleton. üç, iki, bir. Bizim yüzümüze güler misin? dört yüz elli dolar verdik bak buraya. Gülmedi. yüzde on beş aslında bunun gelme olasılığı. <laughs> iki yüz altmış altı. Uf, çok kötü. Bir kere daha açmak istiyorum ama bakiyem kalmaz. M dokuz dedik. Yani. Forest D D Pet ve Urban Masked hariç her şey kabulümüz. beş yüz elli dolar veriyoruz. Az buz bir para değil. Tıkladım. Hadi bak koçum. En kötüsünü verme. Her şeye razıyım derken bambaşka bir kötülük. Ay, dört yüz kırk. Hadi açtım lan bir tane daha. yüz on dolar za- ke- yüz on dolar zarara razıyım. Abi verme aynısını ya. <sighs> Çok güzel profitler elde edebilirdik buradan. Bu da çöpe gidiyor maalesef. Tabii de Dauntless açmayacağım. Ya da açsam mı ya? Açayım mı? beş tane açayım. beş tane Dauntless. beş tane Guardian. Çöp. O zaman bir tane Fukan Long patlatıyorum ve lütfen. Lütfen o malum skin'i verme. Bak millet ne güzel çıkarmış beş binler dört binler. Bana gidip de hip verme. <laughs> İsmini de bile söylemek istemiyorum artık. üç, iki, bir. Hadi oğlum. Haydi. Haydi güzel bir şey. Ya. <laughs> Aa, iki tarafta ne kadar güzel ya. İki tarafta ne kadar güzel ya. Abi bir tarafta Dragon Lore var altı bin dolar. Diğer tarafta M dokuz Case Hardened var. Minimum sekiz yüz dolar. Neden bana böyle yapıyorsun? Bundan sonra bir tane de şey açarım diyordum ama artık ona da bakiyemiz kalmadı. O zaman tek yapabileceğimiz şey gidip Prince açmak. Ay ay.
Silk Tiger. Kar olabilir. Olmayabilir. iki yüz yirmi beş. Bir tane daha açmaya hakkım var. Evet, burada bizim betimiz biter. Evet, gördüğünüz gibi büyük kasalar hüsran dolu. O Fukan Long hariç. O da o da hüsrandı da yani en azından bir şansımız vardı diyeyim onun için. Gidelim şuna bakalım. yirmi bir bin en büyüğünden açacağım. Bu da çok bir şey vermiyor maalesef. Bu zamana kadar birkaç tane açtım bundan. Genelde videoya eklemiyorum ama eklememenin sebebi de bu. Yani yirmi bir bin biriktiriyorsun, gidiyorsun açıyorsun, Print Stream geliyor. kırk beş dolar. İyi değil maalesef. Yapacak bir şey de yok. Evet, bu kadar kayıp, <laughs> kayıp sonrası bu bizim Hellcase'teki son videomuz olabilir. Ama eğer siz de siteyi ziyaret etmek isterseniz hemen sağ üstten gelip buraya adastra kodunu girip apply dediğinizde yetmiş cent ve yüzde on depozito bonusu alıyorsunuz. Artık sonraki videolar olursa görüşmek üzere. Olmazsa normal videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.